Benim kite hikayem uzun yıllar önceye dayanıyor. İnsanlar bu spora normal bir spormuş gibi başlıyor. Ama çok tehlikeli bir spora bulaştıklarını bilmiyorlar. Tehlikesi sporu yapmakla alakalı değil. Bu hayatınızı tamamen değiştirecek bir spor olmasıyla alakalı. Armağan yeğenim on üç yaşında ilk kitesurf'le tanıştırdık. İlk verdiğim günden itibaren zaten bir daha elinden düşmedi.
Ben kendim bildim bile hep dayımla antrenman yaptım. Günde bir saat en az beraber kayıyoruz. Limitleri zorluyoruz. iki bin yirmi dörtte olimpiyat var. İkimizden biri gidecek.
Herkes yapabilir mi bu sporu? Değişik bir şeyler denemek isteyen herkes yapabilir.